Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bilecik'in Söğüt ilçesindeki altın madeninin açılışına katılarak ilk altın külçesini döktü. Gübretaş şirketinin iştiraki olan Söğüt Altın Madeni'nde ilk külçe altının döküm töreni düzenlendi. Törene katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan önce tesisi gezerek bilgi aldı, ardındansa ilk altını döktü. Bilecik'teki maden altın üretimine başlamasıyla Türkiye ekonomisine çok büyük katkı sağlayacak. Madende yılda altı yedi ton altın üretilecek. Maden Türkiye'nin yıllık altın üretiminin yüzde on beşini sağlayacak. Madende toplam yüz dokuz ton altın olduğu tespit edildi. Üretim başladıktan sonra maden Türkiye'nin en çok altın üretilen üç madeninden de birisi olacak. Madende ilk etapta bin, daha sonra ise bin üç yüz kişi istihdam edilecek.
Açılışını yapacağımız Söğüt Altın Madeni'nin Bilecik'le birlikte tüm ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Gübretaş Maden Yatırımları uhdesinde bulunan Söğüt Altın Madeni ile ilgili yatırım sürecini iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı itibariyle başlatmıştık. Maden sahasında yapılan çalışmalar neticesinde yüz dokuz ton altın kaynağı ile altmış ton altın rezervi tespit edildi. Bir başka ifadeyle üç buçuk milyon ons kaynağı bir virgül doksan iki milyon ons rezerve tekabül eden bu altının bir an önce Türk ekonomisine kazandırılması için çalışmaları hızlandırdık. Maden sahasındaki yatırım faaliyetleri üç ayrı faz olarak toplam beş yüz milyon dolara ulaşacak şekilde planlandı. Bugüne kadar yaklaşık yetmiş milyon dolar yatırım gerçekleştirilerek projenin ilk kısmı tamamlandı. Daha önce söz verdiğimiz gibi tesis ilk altın dökümünü yapacak şekilde hazır hale getirildi. Bu tesis ilk etapta yıllık iki buçuk tona kadar altın üretme kapasitesiyle çalışacak. Kalan iki fazın yatırımlarını da üç yıl içinde neticelendirmeyi planlıyoruz. Böylece yıllık üretim miktarını inşallah yaklaşık altı buçuk tona yükselteceğiz. Ülkemizin ortalama yıllık altın üretiminin otuz beş ton civarında olduğu dikkate alındığında Söğüt Altın Madeni'nin önemi daha iyi anlaşılacaktır. Burası tam kapasite ile faaliyete geçtiğinde ülkemizde en çok altın üretimi yapılan ilk üç madenden birisi olacaktır.
Bugün itibariyle Söğüt Altın Madeni sahasında yaklaşık bin kardeşimiz istihdam ediliyor. İlerleyen dönemlerde bu sayının bin üç yüzü bulmasını bekliyoruz. Söğüt ve Bilecik'le birlikte Türkiye'nin ekonomisine önemli katkı sağlayacak tesisimizin hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum.